Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere Avrupa'ya gidip, yurt dışına gidip orada çalışmak için uygulayabileceğiniz 3 farklı yöntemden bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim yöntemler arkadaşlar aslında çok kişi tarafından bilinen şeyler. Hani bir tanesi Erasmus yapmak, bir diğeri Erasmus stajı yapmak, üçüncüsü Avrupa Gönüllülük Hizmeti EVS yapmak. Hani Erasmus daha çok biliniyor. Erasmus stajı ona nazaran biraz daha az biliniyor. AGH'de yani çok bilinen bir proje ve yöntem değil. O yüzden bunlar hakkında biraz öncelikle size bilgiler vereyim. Daha sonra bunları nasıl uygulayarak Avrupa'da, yurt dışında çalışabiliriz ondan bahsedeyim. Erasmus yapmak. Erasmus'u zaten bilmeyen yoktur. Erasmus işte kısacası üniversiteniz bir sınav açıyor. Sınava giriyorsunuz. Erasmus hakkı kazanırsanız eğer, kazandığınız zaman yurt dışında üniversitenizin anlaşmalı olduğu üniversiteye gidip bir sömestr veya iki sömestr orada okuyup ülkenize geri dönüyorsunuz. Erasmus stajı. Erasmus stajını 2 aydan 12 aya kadar yapabilirsiniz. Bunun için de yine o bahsettiğim aynı Erasmus sınavı sonucuna göre staj hakkı kazanıyorsunuz. Staj hakkı kazandıktan sonra bu tamamen size kalmış. Avrupa'da herhangi bir şirkette, herhangi bir kurumda staj ayarlamaya çalışıyorsunuz. İşte mailler atıyorsunuz. Ben Erasmus stajı kazandım. İşte şirketinizde, kurumunuzda Erasmus stajı yapmak istiyorum diye. Adamlar da kabul ediyor size. Davet mektubu yolluyor falan filan. Erasmus stajına gidiyorsunuz. Yine aynı şekilde Erasmus gibi hibe alıyorsunuz. Mesela ben şu an Portekiz'deyim. Portekiz için 600 euroluk bir miktarda hibe alıyorsunuz. Ki bence Portekiz için 600 euro gerçekten de çok iyi para. Çünkü buranın zaten asgari ücreti 640 euro. Başka ülkelere giderken belki alacağınız hibe yaklaşık 3'te 1'i falan oluyor veya yarısı oluyor en fazla. Ama Portekiz'de neredeyse bir asgari ücret alıyorsunuz. Onun dışında Portekiz'i seçmenizin bir tane daha nedeni olacak, onu da söyleyeceğim. Ama konuyu çok dağıtmadan söyleyeyim. Üçüncüsü de arkadaşlar Avrupa Gönüllülük Hizmeti evs, yani European Voluntary Service. Bu da arkadaşlar yine Erasmus projesi, Erasmus Plus projesi. Bunu da 12 aya kadar yapabiliyorsunuz. Bazı projeler oluyor arkadaşlar. Gönderici kuruluşlar bu projelere alıcı kuruluş buluyor ve tek ihtiyaçları olan şey tabii ki de bir katılımcı bulmak. Bu katılımcıları da bir başvuru formu ayarlıyorlar. Mesela Facebook'ta paylaşıyorlar. İşte bizim şu şu tarihlerde şu yerde bir projemiz var. Buna katılımcı arıyoruz diyorlar ve katılımcılar da işte gitmek isteyenler de o başvuru formunu doldurup bu şekilde mülakat yapıyorlar ve müracaat ediyorlar.
Daha sonra kazanırsanız arkadaşlar, mesela 5 aylık diyelim Portekiz'e geldiniz ve Portekiz'e geldiğinizde alıcı kuruluşunuz size evinizi sağlamak zorunda. Mesela size bir ev ayarlıyor, evde bir oda veya işte paylaşımlı bir oda veriyor. Hiçbir şekilde gideriniz olmuyor. Yine buraya gelirken de gidiş ve geliş uçak biletiniz Avrupa Birliği tarafından karşılanıyor. Geldiğiniz zaman alıcı kuruluşunun projeden gelen parayla size bir harçlık vermek zorunda her ay. Yaklaşık 250-300 euro arası değişiyor mesela Portekiz için. Yani bu mükemmel bir fırsat arkadaşlar. O yüzden bunların hepsini değerlendirin. Bunlar için hepsine farklı farklı videolar da yapılır ki onları da yapacağım daha detaylı açıklamak için. Ama benim size bahsettiğim gibi arkadaşlar, Portekiz'i seçmenizin bir diğer nedeni, daha önce bir tane video yapmıştım. Avrupa'da en kolay çalışma izni veren ülke diye. Bu Portekiz arkadaşlar. Çünkü başka bir ülkeye gidip mesela bir projeyle bir şekilde gidip o ülkede iş ayarlasanız bile hemen hani aa tamam ben burada işe başlayayım diyemezsiniz. Ama Portekiz'de bunu diyebiliyorsunuz. Ve bunun için mesela o saydığım 3 madde üzerinden gidelim. Nasıl şekilde irtibat ayarlayabilirsiniz, nasıl kalabilirsiniz, bunlardan bahsedelim. Birincisi Erasmus yapmak. Erasmus için 6 aylık geldiğinizi varsayalım. Portekiz'i seçtiniz. Portekiz'e gelmeye uğraşın arkadaşlar. Eğer hani Erasmus'u yapayım işte full ortamlardan ortamlara akayım sonra Türkiye'ye döneyim düşüncesinde değilseniz, eğer ben yaşamımı daha refah, daha ekonomisi iyi olan bir ülkede geçireyim diye düşünüyorsanız ve ilerisi için vatandaşlık alayım, Avrupa Birliği vatandaşlığının haklarından yararlanayım diye düşünüyorsanız, diyeceğim ileri görüşlü bir insansanız kesinlikle Portekiz'e gelmeye çalışın ve burada iş ayarlamaya çalışın. Erasmus'ta tamamen hani sadece parti yapalım, ortamlara akalım falan diye düşünmeyin. Eğer ileriyi düşünüyorsanız, kalmak istiyorsanız Erasmus'unuzu yaparken arkadaşlar bir yandan da bir network, bir çevre oluşturmaya çalışın. Yani işte şirket sahipleriyle görüşmeye çalışın, arkadaşlarınızdan yardım isteyin veya yerel kişilerden, sınıfınızdaki Portekiz arkadaşlarınızla konuşun. Ben ne iş yapabilirim, sizin tanıdıklarınız var mı falan filan. Bir çevre oluşturun, iş bakmaya çalışın. Ve şunu da söyleyin, ben Avrupa Birliği dışından bir insanım ama burada çalışabilirim deyin. Yani onlar da aslında çok bilmiyorlar bu konuları veya hani Avrupa Birliği dışındaysan o vize konularının çok uğraştırıcı olacağından yakınıyorlar. Ama aslında çok da öyle değil. Onların yapacağı tek bir şey kontrat yapmak. Siz o kontratı aldıktan sonra gerisini kendiniz de halledersiniz. İkinci bahsettiğimiz konu da Erasmus stajıydı. Erasmus stajı bence Avrupa'da kalmak için daha önemli yöntemlerden bir tanesi. Çünkü Erasmus stajını yapacağınız yeri, yapacağınız şirketi siz kendiniz seçiyorsunuz. Daha doğrusu hani başvuruyorsunuz, onlar sizi kabul ediyor ama kendiniz karar veriyorsunuz hangi şirkette ne yapacağınıza. Ve Erasmus stajı yapacağınız şirketi arkadaşlar çok iyi seçmeye bakın. Ben Erasmus stajıyla gelmiştim arkadaşlar buraya. 2 aylık diye gelmiştim. Şu anda yaklaşık 4,5 senedir buradayım ve çalışıyorum. Sigortalı çalışanım yani.
Peki bu stajı yapacağınız yeri nasıl seçmelisiniz? Sizin gideceğiniz kurum size ihtiyacı olduğunu, ihtiyacı olacağını göstermeniz lazım. Mesela benim geldiğim kurum, staj yaptığım yer Avrupa Birliği projeleriyle çalışan bir tane kurum. Aynı kurumda devam ediyorum ve bu kurum bayağı bir Türk geliyordu. Türklerle irtibatı olan bir kurum. Bir Türk olması onlar için gayet yararlı bir şey olacaktı. Ben hem İngilizce biliyorum hem Türkçe. Daha sonra Portekizceyi de tabii ki öğrendim. O kurum için aranılan bir eleman oldum. Bu kalış hikayemi de başka bir <laughs> videoda da anlatabilirim. Biraz uzun aslında. Ama kısaca anlatmak gerekirse stajla, EVS'le ben de bu şekilde kaldım. Çünkü o staj yaptığım, evs yaptığım kuruma ben onların bana ihtiyacı olduğunu hissettirdim yani. O yüzden çabalayacaksınız tabii ki. Mesela şu anda ben çalışıyorum ama baktığım zaman o gönüllülük staj yaptığım zaman büyük ihtimal daha fazla çalışıyordum arkadaşlar. Peki neden? Tabii ki babamın <laughs> hayrına değil. Yani ben burada kalmayı amaçladığım için kendi elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Ve sonuçta meyvesini de yiyorum açıkçası. Bence bu fırsatları değerlendirin arkadaşlar. Elinizden geleni ardına koymayın. Yani staja geldiniz, yatabilirsiniz. Benim tanıdıklarım var, bildiklerim var arkadaşlar. Adam staja geliyor. Yani 6 ay boyunca yatıyor. Bakıyorsun adam staj yaptım diyor. Ama böyle olmayın arkadaşlar. Hani şu anda ülkenin durumu belli maalesef. Ben dün bu videoyu çekmeyi düşünürken kafamda baktım Euro 9.50 falandı. Şu an itibariyle Euro 9.65. Böyle bir ekonominin olduğu ülkede asgari ücretin 2300 lira olduğu ve insanların ekmek bulamadığı neredeyse böyle bir ülkede maalesef gelecek yok arkadaşlar. Daha önce bir tane video yapmıştım işte o Avrupa çalışma izni ile alakalı. O videoda bana bayağı bir soru geliyor. Ve o soruların hani çoğuna cevap veremiyorum. Cevap vermeyi, yardımcı olmayı gerçekten çok isterdim. Bir tanesini söyleyeyim arkadaşlar. Adam şöyle söylüyor. Sedat abi ben tıp okuyorum ama okulumu bırakıp Portekiz'e gelmek istiyorum diyor. Ne iş olursa yaparım diyor. Durumun vahiyetini siz buradan anlayın arkadaşlar. Maalesef yani şu anda Türkiye'de pek ileriye dönük plan yapılacak bir yer haline gelmedi. O yüzden arkadaşlar elinizden geldiğince bu yurt dışı fırsatlarını değerlendirin ve oralara gidip oralarda kalmaya çalışın. Tabii ki ülkemiz için her zaman en iyisini istiyoruz. Umarım bir gün yine o eski Euro'nun 2 lira <laughs> olduğu zamanlara veya ekonominin daha iyi olduğu zamanlara döneriz. Ama şu anda pek iç açıcı gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden elinize bu fırsatlar varken bu fırsatları değerlendirip yurt dışına, Avrupa'ya gitmeye bakın arkadaşlar. Üçüncü bahsettiğim Yöntem de neydi arkadaşlar? EVS yapmak, Avrupa Gönüllülük Hizmeti yapmak. Avrupa Gönüllülük Hizmeti'ni de yine o stajda bahsettiğim gibi gideceğiniz kurum o projeye bağlı ama onu daha çok hani siz de seçebiliyorsunuz ama bu projeleri kabul almak da çok kolay değil. O yüzden denk gelene gitmeye çalışın. Ama gittiğiniz yerde de yine o gittiğiniz kurum yine Avrupa Birliği projeleriyle çalışan bir dernek olduğu için Türk kontakları olan bir dernek olabilir büyük ihtimal. Orada siz de kendinizi gösterin arkadaşlar. Söyleyin yani ben size çalışabilirim. Size işte Türk kontakları ayarlayabilirim. Türkiye ile alakalı yapılacak ne varsa yaparım. Ben burada kalmak istiyorum deyin. Portekiz'de bir dernekte ve söyleyin benim için vize almanız, çalışma izni almanız o kadar zor bir şey değil deyin. Sadece bana bir kontrat yapmanız gerekiyor. Bu kontratı yapın, gerisi bende deyin. Ve daha sonra benim önce çektiğim videoyu izleyin arkadaşlar. O yöntemlere göre kendinizi de ayarlamaya çalışın. Bu üç madde hakkında daha çok uzun uzun konuşulacak şeyler var. Hepsi için ayrı bir video da yapabilirim hatta. Ama bahsettiğim bu yöntemleri arkadaşlar uygulamaya çalışın ve umarım hayatınızda her şey gönlünüzce olur. Hayat ne getireceği belli olmuyor. Dediğim gibi ben 2 aylık diye gelmiştim. Bir yandan da kadere de inanmak lazım. Ama tabii ki de kendinizi de çabalaması lazım arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. İyi günler.